Pasta. İşte bir tane daha. Burada bir sürü var. Ne kadar güzel, baksana. Harika. Hadi deneyelim.
Yeah!
Nefis. Suzy, hey. Ellerini sallamaya bırak, dene iyisi. Süper. Sana söylemiştim. Hadi hepsini yiyelim. Duramıyorum. Burası cennet resmen. Pastalara bayılırım. Suzy, birisi geliyor. Saklanalım. Oh hayır, birisi en güzel pastamı yedi. Sanırım suçluları buldum. Yakalandınız. Üzgünüm, istemeden oldu. Evet, kazara oldu. Eğer pastaları seviyorsanız challenge'ımı seveceksiniz. Bizi nereye gönderdi? Umarım burada bizi bekleyen fazladan tatlı var. Başlamak zamanı. Bak, bu Cheetos. Harika. Bunlardan bazıları gerçek değil mi? Garip, neden bu kadar sert? Benimki yumuşacık. Bu bir pasta. Tabii ya. Ben de pasta istiyorum. Paylaşacak mısın? Hayır, senin kendi yemeğin var. Aç gözlü. Bakalım burada ne varmış. Bir türlü açamıyorum. Yırttım ya. Bu biraz utanç verici. Tamam. Hmm, leziz. Her şeyi aynı anda ağzıma tıkmak istiyorum. Pek iyi görünmüyor. Ellerimi kirlettim. Onları nereye sileceğimi biliyorum. Beni kirlettin. Hemen peçeteye gerekiyor. Durma, her şeyi iyice temizlemelisin. Şimdilik yapacak işlerim var. Bu pastayı denemeyi çok hayal etmiştim. Çok lezzetli. İşte şimdi temizim. Suzy, neden pastamı aldın? Geri ver. Hayır, onu geri vermeyeceğim. Of, yine kirlendim. Pastamı mahvettin. Sanırım burada hala yiyebileceğim bir şey var. Evet, haklısın. Biraz kaldı.
Kapağın altında bir şey var galiba. Vay canına, bu ayakkabı.
Awesome!
Neden bu kadar mutlu olduğunu anlamıyorum. Bu ayakkabılar çok benzer. Umarım benimki gerçek. Şans, şimdi yeni ayakkabım var. Demek ben de pasta. Pasta mı? Ama ben de pasta istiyorum. Ne kadar güzel. Burada bir sürü krema var. Bakalım içeride ne var? Hmm, yumuşacık resmen. Sanırım kırıntıları bile yemek istiyorum. Ted, ellerini çek. Oh, burada biraz krema kaldı. Harika. Pastayı tamamen bitirme zamanı. Burada sert bir şey var. Iy, çorap. Ne iğrenç bir şey. Hiç hoş sürpriz değil. Ağzımı yıkamak istiyorum. Neyse, gerçek ayakkabı almam iyi oldu galiba. Bu eskileri atmam zamanı geldi. Giyinelim. Aa, düşüyorum. Ne kadar beceriksizsin Ted. Ben iyiyim. Ama bacağıma ne oldu? Korkunç. Panik yapmayı bırak. Bilinmeyen şeyler ilginçler. Kapakların altında ne olduğunu bilmesek daha iyi olurdu. Hmm, bu kağıda dokunduğunda biraz garip oluyor. Şanslıyım. Pastayı kaptım.
Yes!
Emma, şuna bak. Pasta mı? Öyleyse bende ne var? Bu sıradan bir kağıt. Olamaz. Sadece biraz şanslısın. Ben de pastamın içinde ne olduğunu görmek istiyorum. Mavi kekler harika. Kremiyle mükemmel uyum sağlıyorlar. Sanırım yeterince yedin. Seni durdurmak zamanı. Ne yapıyorsun Emma? Rakibimi ortadan kaldırıyorum. Şimdi o benim.
Dur. Bu hiç adil değil. Pastamı geri ver. Tuvalet kağıdı daha mı? Bu ne tür bir şaka? Şurada pastamı bulamam. Ama pes etmeyeceğim. Of yok işte. Nerede o? Of yine kağıt. Hayır bu da değil. Dikkat dağıttım. İşe yaradı. Yine beni kandırdın. Tamam dayan sen. İntikam zamanı. Al bakalım. Zafer benim. İyi oldu sana Emma. Vay canına pembe tarak. Özel bir şey değil. Umarım içinde bir pasta saklı. Harika. Şansa bak. Bu gerçek pembe tarak neyime lazım ya? Vay canına sade değil galiba. Turuncu saçların sana çok yakışıyor. Vay canına mavi de öyle. Tarak lanetli. Vay canına bu fena değil ama. Teddy ben de böyle bir saç modeli istiyorum. Taraklarımızı değiştirelim mi?
Okay.
Teşekkürler. Sen gerçek bir arkadaşsın. Buna değdi. Oh. Neyin var Betty? Tarak saçıma takıldı. Sana yardım edeceğim, endişelenme. Düşüyorum. Vay canına, tüm saçlar tarakta kaldı. Ben kelim. İyi ki endişelenecek bir sebebim yok. Pasta telefon. Vay be, ne kadar güzel. Bende de var.
Oh.
Vay canına, görünüşe göre gerçek bir telefon. Teşekkürler, anladım zaten. Üzülme, ben nasıl yediğime bakabilirsin. Ne yapıyorsun? Bir düğmeyi kesiyorum. Hmm, ne kadar leziz. Başım neden çatlıyor? Az önce saati yedin. Teşekkürler Ted. Keşke paylaşsaydın. Şimdi ne olacağını merak ediyorum. Acıyor. Ne yaptın sen? Angry Birds'e bayılırım.
What?
Sonraki düğme.
Ne garip bir his. Hayalet. Sanırım bu imaj bana yakışıyor. Pastaları bizim sevdiğimiz kadar seviyor musun? Eğer öyleyse bu videoyu beğen ve kanalımıza abone olmayı unutma. Hadi güle güle.